Çağdaş Türkiye'mizin mimarı Atatürk'ün ölümünün 83. yıl dönümünü anmak için toplanmış bulunuyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 Perşembe günü sabah saat 09.05'te İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda gözlerini bu dünyaya kaparken Türkiye Cumhuriyeti'ni sizlere miras bıraktı.
Yaşıyor. Savaşında bayrağı taşıyor. Bizi o taşıyor. Bayrak savaşında bayrağı taşıyor. Taşıyor, taşıyor. Askerleriyiz dediniz, nöbete geldiniz. Siz kimsiniz? Ben Şahin Bey'im. Ben Şerife Bacıyım. Ben Sütçü İmam'ım. Ben Dede Adambaşıyım. Ben Yörükalıyım. Ben Halime Çavuş'um. Ben Kara Fatma'yım. Ben Seyit Onbaşıyım. Ben Dede Hatun'um. Ben Karadenizli Makbule'yim. Kimsin sen? Ben Atatürk'ün ülkelerinin bekçisiyim. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık. Kimsin sen? Ben Sivas'ım. Ben Samsun'um. Ben Çanakkale'yim. Ben Mustafa Kemal'im. Kimsin sen? Devrimlerinin, ilkelerinin yılmaz bekçisiyim. Kimsin sen? Ben Türk'üm. Rahat. Hazır ol. Türk'üm, Türk'üm. Doğruyum, doğruyum. Çalışkanım, çalışkanım. Varlığım, varlığım. Türk varlığına, Türk varlığına. Armağan olsun, armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Rahat. Ey çelik göğüslü, kaya omuzlu, düşman binlerce, engel yüz bin. Doruklar yüce, tepeler şahin, okla, kılıçla kesilirdi.
1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve eski bir sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın, rahat etsin. Anılarda şehitler, siz bana neler yaptınız? Ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi? Yokluğum sefaletin. Mustafa Kemal'i anlamak, yerinden saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin. Bir daha uygar uluslarla eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türkiye güç veren devrimler senin, yurdumun çiftliği aydınlık senin, gençlik senin, sen gençsin, ölmedin.
Yıllardan 38, Kasım'ın tam 10'unda. Memleket semalarında umarsız bir matem, her daim ansak da arıyoruz her dem. Ömrünü milletine adamış bir adam, yanmış yıkılmış savaş meydanlarında bir çift çakır göz çakmak çakmak bakmakta. İstikbale, istiklale. Trablusgarp'ta, Balkan Harbi'nde, Anafartalarda, Conk Bayırı, Ayırburnu, Seddülbahir'de, adın kazınmalı Çanakkale'de, kazanıldıysa bu zaferler sayende.